Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'deyiz ve biliyorsunuz ki 100 abone olduğumda Adopt Me videosu gelecek dedim size Gacha Life videomda. Ve Adopt Me videosu karşınızda. Biliyorsunuz ki benim en büyük hayalim 100 abone olmaktı. Şu anda oyun biraz kasıyor. En büyük hayalim 100 abone olmaktı ve siz bunu gerçekleştirdiniz. Çok teşekkür ederim. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi bir dakika, bir dakika. Evet. Şimdi sizlere evimi göstereceğim. Adopt Me'de neler yaptığımı göstereceğim. Bu 100 abone olmayı bu 100 abone bu video için ben çok bekledim. Hani çok fazla çalıştım böyle para biriktirmek için, hesabımı yükseltmek için. Ondan sonra bu video için ben günlerimi verdim. Ve şimdi o videonun karşısındasınız. Evimi göstereceğim öncelikle. Evim tam karşımda ama size göstermiyorum. Şimdi önümü döneceğim. Arkamı döneceğim. Siz bakacaksınız. Dönüyorum. Bir dakika, biraz uzatayım. Evet, dönüyorum. Evim. Ama öncelikle like atmayı unutmayın. Bu video 10 like gelirse Adopt Me'nin devamı gelecek. Sürekli zaten Adopt Me atacağım ben. Dönüyorum. Başlıyor. Tada! Burası benim evim işte arkadaşlar. Bu 8000 TL. İnanın 8000 TL. Yani bunun için, bakın bu video için gerçekten çok uğraştım hani. Bu parayla bu evi almak için gerçekten çok uğraştım. Ve işte o gün geldi yani. Çok teşekkür ederim abone olduğunuz için. Sizin için de çok güzel bir video oldu bence bu. Şimdi içeriye gideceğiz. İçeriği fazla şey yapmadım hani. Düzenlemedim. Ama burası giriş yeri çok güzel düzenledim. Şimdi geliyor karşınıza. Açılırsa. Hadi sene. Heh. Arkadaşlar burası parti yeri yapmak istedim burayı. Sesini açayım, belki size sesi gelebilir. Bu radyodan müzik çalıyor. Ama sesini kısayım ben. Kapatayım. Şimdi burası içi. Tamam mı? Sonra havuza iniyoruz. Burası havuz katı. Burada da bir tane disko topu koydum. Buranın derinliği çok yüksek ve çok seviyorum. 8000 TL sonuç olarak. Evet, buraya geçtim. Burada çok güzel bir şekilde uzanıyorsunuz. Burayı da çok seviyorum. Burada bir değişiklik yapmadım. Hiçbir yerde bir değişiklik yapmadım. Sadece orada dediğim gibi size orada yaptım. Bir de bu havuzda şey yaptım. Bir de buranın duvar kağıdını değiştirdim. Disko topu falan koydum. Burası bir daire. Burası 8 kat sanırım. Burası birinci kat. Burası petlerin için oda.
Burası böyle bir yer. Burası da böyle. Arkadaşlar gerçekten 100 abone olduğunuz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Yani ne kadar teşekkür etsem azdır. Hiç bu kadar sevinmemiştim bir abone hani bu kadar bir şey sevinmemiştim. Siz benim yüzümü güldürdünüz. Çok teşekkür ederim size. Şimdi buraya geçtik. İkinci kattayız. Buranın duvar kağıdını istemiyorum. Değiştireceğim tabii ki de. Bunu da bir videoda yapabiliriz mesela. İyi ki 100 abone olduk. Burası banyo. Burası odam. Burası içerisi işte. Şimdi diğer kata çıkıyoruz. Evet, çabuk çık çabuk. Burası diğer kat. Burası sanırım bodrum. Ama bodrum değil sanırım. Bodrum değil. Arkadaşlar burası benim en sevdiğim alan. Kat yani. Burada buranın duvar renkleri çok güzel. Yani burası tam benim dairem. Hepinize ayrı ayrı daireler yapacağım. Burası uzanma yani odam. Burası da küçük bir banyo yeri. Şimdi diğer daireye geçeceğiz. Balkona gitmemize gerek yok. Burası salon. Salonla mutfağı ayrı yapacağım. Hiç merak etmeyin. Burası bodrum. Arkadaşlar buraya gezmemize hiç gerek yok. Yani böyle içeriden göstereyim merak ettiyseniz. Şöyle bir yer. Fazla sevmiyorum burayı ama o alt kattaki bu şey parti yerlerini değiştireceğim ya. Oraya koyabilirim bodruma. Bodruma. Burası da bir üst kat. Burası iki kişilik. Burayı içinde bir kişiyi ayarlayacağım ben burayı. Burası işte banyosu. Bakın burada klozet yanlış de şey olmuş yani. Burada klozet yanlış, bilmiyorum adı neydi. Yanlış da koyulmuş yani. Ben bunu düzenleyeyim hemen şurada. Evet. Şimdi diğer yana geçiyoruz. Bir oda daha var. Burası bebek odası. Burası da bir oda. Burası tam ailelik daire sanırım. Hani bu daire. Apartman demiyorum. Bence tam ailelik daire. Diğer daireler tek yaşayan insanlar için. Petleriyle birlikte. Şimdi aşağıya atlıyorum. Çünkü boş boşuna merdiveni çıkmamıza gerek yok. Direkt aşağıya atlıyorum. Buraya bazen parama ihtiyacım olduğunda hani para atmak isteyenler için buraya bir tane para koydum. Böyle bir yer evim. Şimdi size malzemelerimi göstereceğim dışarı çıkıp. Dışarıya çıkalım.
Açıl kapı. Hadi sene. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Abone olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Burada petlerim var. Civcivim. Biliyorsunuz ki bu 2020 yılında geldi. Bu yılda geldi, hani yeni yıl olarak bunu hediye ettiler bizlere. Burada ilk başladığımdan dolayı köpek verdiler. Kedim. Bunu da birisi hediye etti bana. Çok teşekkür ederim ona buradan. Burada bebek arabaları var. Bebekleri taşıyoruz. Burada yemekler var, mutfaktan aldım. Burada bu bisikleti araba almıştım. Hani bu bisikleti ilk oyuna katıldığımda almıştım. Çok hani yavaş yürüdüğümüzden dolayı bir tane bisiklet almak istemiştim ve aldım. Burada bunu da birisi bana hediye etti. Çok teşekkür ederim ona buradan. Bu da bunu da hediye kutusundan çıkardım. Oyuncaklar. Bunu bana arkadaşım hediye etti. Bunu çok seviyorum. Bunu bilmeyenler için gösteriyorum. Elinize takıyorsunuz. Böyle ekrana basıyorsunuz. Uçuyorsunuz böyle yükseklere kadar. Bırakmak istediğinizde de jump tuşuna basıp aşağıya düşüyor. İsterseniz ya da bunu elinizden kaldırabilirsiniz. Bu benim için çok güzel bir şeydi. Hani bunu almayı planlıyordum. Gerçekten 1500 TL'ydi. Ama arkadaşım bunu bana hediye etti. Çok teşekkür ederim ona buradan. Gerçi o kanalımı bilmiyor. Böyle şimdi hediye gösterdim. Bunları gösterdim. Bu kadardı. Her şey bu kadardı. Şimdi biraz görev yapalım sizlerle birlikte. Arkadaşlar tekrardan konuşuyorum. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu böyle bir video oldu. Sizleri çok seviyorum. Diğer bu sahte hesap YGMR hesabımdı. YGMR 300 Türk hesabımda da ilerledim ama apartmanım yok bunun gibi. Bir daha almam yani, bu hesaptan başka bir apartman almam. Bunu baştan söylüyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için çok iyi bir şey yani. Mesela 100 abone oldum. Çok mutlu oldum. Bir de bu videoyu yapabilmek için gerçekten yani bu apartmanı alabilmek için günlerimi verdim. Bu video için bilmiyorum, günlerimi verdim. Çok teşekkür ederim hepinize. 100 abone olabilmek için can atıyordum gerçekten. Çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Adopt Me videoları da gelecek. Merak etmeyin. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Çok seviyorum. Çok.